Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. MSÜ tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz ve sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Oynatma listelerine mutlaka ama mutlaka göz atıyoruz. Hadi bakalım. Ne diyor hocam? Şöyle yakınlaştıralım biraz. Şöyle. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Buna göre ilk Türk devletleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İlk Türk devletlerinde askerlik meslek olarak görülmemiştir. Ailesini, malını, topraklarını korumak isteyen Türklerin disiplinli ve mücadeleci özellikleri hareket ve sürat ölçüsünde gelişmiştir. Şimdi değerli arkadaşlarım yorum yapalım. Ordu millet anlayışı burada gelişmiş mi? Gelişmiş. Ne diyor? Askerlik meslek olarak görülmemiştir diyor. Yani herkes asker sayılabilirdi. Vatansever ve teşkilatçı yapının varlığı ortaya çıkacak mı? Ortaya çıkacak. Ailesini, malını, topraklarını korumak isteyen Türklerin disiplinli ve mücadeleci özellikleri diyor. O yüzden birden fazla devlet kurabiliyorlar. Böyle bir durum karşısında sevgili arkadaşlarım milliyetçilik duygusu ön planda tutulacak mı? Tutulacak. Sürekli bağımsızlık hareketlerinde bulunulacak. Askerliğin ayrıcalıklı sınıf haline... Oho, bunu bırak, bunu bırak. Savaşçı yapı burada benimsenmiş mi? Benimsenmiş sevgili arkadaşlarım. Çünkü askerlik meslek olarak görülmemiştir. Meslek olarak görülmediği için de askerlik ayrıcalıklı bir yere sahip olmamıştır. Cevabımız D şıkkı. İkinci soruya gidiyoruz. İkinci sorumuz Türk İslam tarihinden. Bu sisteme dikkat et, çıkma ihtimali yüksektir. Aşağıdakilerden hangisi ilk Müslüman Türk devletlerinde uygulanan ikta sisteminin faydalarından biri değildir? Osmanlı bunu biliyorsunuz ki, şöyle yapalım. Osmanlı bunu tımar sistemi olarak değiştirecekti. Şimdi konar göçerlerin yerleşik hayata geçirilerek köylülere zarar vermesinin engellenmesi önemli etkenler arasındadır. Devletin otoritesi her yere yayılacak. Nereye kadar? Kırsal bölgelere kadar. Tamamdır. Üretimde süreklilik sağlanacak. Toprağı boş bırakamazsın. Tamam. Devletin askeri ihtiyacı burada karşılanacak. Ordu için asker yetiştirilecek değerli arkadaşlarım. E şıkkına baktığımızda gayrimüslim halkının ekonomik faaliyetlere katılmasının kolaylaşmasıyla alakalı bir durumdan söz edemiyoruz. İkta sisteminin böyle bir amacı yoktur değerli arkadaşlarım. İkta sisteminin faydalarını şöyle ilk 4 şıkkı alarak notlarınız arasına ekleyebilirsiniz. Üçüncü sorumuz Osmanlı tarihinden. Ne diyor? Buna göre Osmanlı Devleti'nde bölümlerinden hangilerinin saray bünyesinde yer aldığı söylenebilir. Osmanlı Devleti'nde saray merkez yönetiminin temelini oluşturmuştur. Padişahların devlet işlerini yürüttüğü ve özel hayatın geçirdiği saraylar belirli bölümlerden oluşmuştur. Birun sarayın dış kısmıdır. Devlet meseleleri burada görüşülür. Bu bir. Enderun sarayın iç kısmıdır. Devlet adamı yetiştiren okul anlamı da taşıyor. Harem padişahın özel hayatıdır. Her üçü de sarayın bölümleri arasındadır. Sarayın bünyesinde yer alıyor. Cevabımız E şıkkıdır. Enderun'da genelde devşirmeler yetişir. Bunu da unutmayın.
Geldik dördüncü sorumuza sevgili arkadaşlarım. Sorumuz şöyle. Birinci Dünya Savaşı esnasında yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi savaştaki dengelerin değişmesinde etkili olduğu söylenemez? Şimdi değerli arkadaşlarım, Rusya biliyorsunuz ki Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekildi. Bu durum itilafların işine yaradı mı? Hiç yaramadı. İttifak bloğunun işine yaradı değil mi? Tamam, denge değişti. Çanakkale Savaşı'nı Osmanlı Devleti'nin kazanması, itilaflar geri püskürtüldü. Denge değişti mi? Değişti. Savaşın süresi uzadı. ABD'nin savaşa dahil olması, ABD kimlerin yanında yer aldı? İtilafların. Denge değişti mi? Değişti. Hatta savaşın kısa sürede bitirilmesinde etkin rol oynadı. Osmanlı Devleti'nin kapitülasyonları tek taraflı olarak kaldırması, bu durum savaştan önce yaşanan bir gelişmedir. O yüzden buraya ele. İtalya'nın ittifak bloğundan itilafların grubuna geçmesi dengeyi değiştirecek mi? Dengeyi değiştirecek. Ancak kapitülasyonların tek taraflı olarak kaldırılması Osmanlı'nın savaştan önce almış olduğu önlemlerden biridir. Ve buna en çok tepkiyi Almanya göstermiştir. Cevabımız D şıkkı. Herhangi bir denge değişikliği olmadı burada. Beşinci sorumuz. Sivas Kongresi'nin sonuçları arasında yer alan aşağıdaki gelişmelerden hangisi temsil kurulunun yürütme gücünü kullandığının göstergesidir? Amasya görüşmelerine zemin hazırlaması. Yürütme ne demek? Kararı harekete geçirme değil mi? Kararı uygulama demek. Yasama karar çıkarma, yürütme kararı uygulama, yargı cezalandırmadır zaten. Amasya görüşmelerine zemin hazırlama bir yürütme göstergesi değildir. Bunu geç. Damat Ferit'in istifa etmesi temsil heyetinin ilk başarısı olarak bilinir. Ali Fuat Paşa'nın Batı Cephesi Komutanlığı'na atanması yürütme, bir hükümet gibi hareket etmiş burada temsil heyeti. Misak-ı Milli esaslarının ortaya konulması. Misak-ı Milli biliyorsunuz ki son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilecekti. Milli sınırlar ya da ulusal sözleşme anlamı taşıyor. İrade-i Milliye gazetesinin çıkarılmaya başlanması, gazetelerin amacı nedir? Halkı bilinçlendirmektir. Cevabımız C şıkkı olacaktır değerli arkadaşlarım. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle, bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.